Oynuyoruz. Aynen bildiğiniz üzere mızrak atıyor. O yüzden de mızrakla kalkanımızla korumamız gerekiyor. Küçük mızrakları var. Çok küçük. Ve mızrakların bir tanesi 10 can götürüyor.
Ve Undyne çok güçlü ve sonunda ölümsüz oluyor. Ama
Bir kere öldürüyoruz. Ondan sonra ölmüyor.
evet, öyle bir özelliği var. Ha.
Ondan sonra tekrar bir ölüyor. Tabii ki sonuna kadar sürmüyor oyun.
Evet. O zaman oyun oynamamaz. A a a. I, a. Of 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 of. Hı. Çok zor. Bu yer inanılmaz çılgın. Burada biraz sinirleniyor.
Kazanamıyor.
Burada
Okların yönü çok önemli.
evet, sarı oklar tam tersi yönde size doğru geliyor ve böylece Undyne sizden biraz intikam almış oluyor.
Renklere bakmak yerine okların yönüne baksanız da olur.
Hayır bak, sarı oklar ters olarak geliyor. Bak şimdi görürsünüz sen Zeynep. Dur. Bu sonra geleceksin. Bu turda göreceksiniz arkadaşlar. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar?
İşte okun yönü. Okun yönü de önemli.
Ay. Undyne çok zor arkadaşlar fakat ölümsüz olana kadar.
Bak Ece. Ecem bak. Ok bu Ece bak. Bakma tamam.
Tam soramadım.
Bir şeye bakma. Ben anlatacağım sana. Haklı olduğumu kanıtlamadan hiçbir şey yapmıyorum. Bak. Ok bu taraf, ok bu tarafı gösteriyor bak.
Evet.
Ama sonra dönüp şöyle gidiyor.
Evet işte.
Evet işte okun yönü de önemli.
Evet.
O sonunda.
İşte burası en çılgın yer. Burası beni en çıldıran yer. Burada ölmek, ölmemek imkansız. Arkadaşlar. Evet, hit diyoruz şu an. Can almayacağım. Tamam mı? Gel buraya. Hadi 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 hadi. Bana bir şey falan yapamazsın. Can almayacağım.
İnsanlar neden bu kadar çılgın diyor salak undyne. Sanki kendisi eskiden bir insan değildi. Kendisi eskiden bir insandı bir kere. Sanki bunları bilmiyormuş gibi de.
Sonra ne oldu?
Ha sonra işte Asgore onu şey bir tane canavar olarak şey yaptı işte. Ve şu an kendisine salak dedi. İnsanlar neden salak dedi? Kendisine salak dedi. İşte undyne bu kadar salak.
<laughs>
Kendi can alacağım arkadaşlar, üzgünüm. Ölmeyi göze alacak kadar salak değilim ben undyne gibi. Undyne ölmeye göze alıyor. Kendisini bir şey zannediyor. Ama kendisi asla bir şey olmayacak. Ay kendisi bir şey olacak. Aa, hayır, hayır, hayır. Hadi dayan Fisk.
Undyne söylediklerimizi duydu bence. Ama pes edecek miyiz?
No. Hayır.
Hadi.
Evet, bu son şansımız arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğiz. Burası biraz zor. Hayır, zor değil. Evet, şimdi biraz sinirlendi ama asla bizi engelleyemez bu salak. Bu yeşil solda yani ruhta şey hareket edemiyorsun. Sadece tuş şey işte şu gördüğünüz yandaki oynattırma butonu şeyle işte engelliyorsunuz diyecekken salak undyne dediklerimi duymuş olmalı. Ki işte en nefret ettiğim yer. Ya bir hitleri yemeye gidiyoruz ya. Bu ne? Aa evet.
Evet, iyi gidiyor. Canını yemedi.
Hiç de iyi gitmiyor.
İyi gidiyor ama bayağı.
Sen öyle san.
Ya bu iyi gidiyor.
Ben engelleyeceğim.
Bir zahmet.
Gördüğünüz gibi oklar <laughs> havada uçuşuyor.
Havada ölmüşlerdi. O gün.
Ben hiç pes etmeyeceğim diyor ama en sonunda ölünce pes edeceksin Undyne'cığım. Bunu aklına yatır.
Undyne, Undyne, Undyne. Tüm herkes onu konuşuyor. Hiç beni konuşan yok.
Evet ya.
<laughs>
Harbi.
Ya salak bu undyne ya. Kendisini bir şey zannediyor. Ama asla bir şey olmadı.
Ne olmayacak?
Evet. Çünkü ölecek birazdan.
Ne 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 ne.
Çıkan müziğe bakmayın. Kendisinin salak olduğunu söylüyor bu müzikte. Ve gerçekten tam bir salak. Bana vurduğunu bakmayın. O hiç her zaman hiçbir şeydi. Ve hala hiçbir şey. Aa! Söylediklerini duydu galiba.
Sürekli duyuyor. Maşallah kulaklar maşallah.
Aa, hayır hayır. Hayır undyne undyne. Undyne.
Pes ediyor muyuz? Evet. <laughs> Pes ediyor muyuz?
Hayır. Hayır.
Yes or no?
Arkadaş. Ya. Yahu. Ya. Ya. Allah'ım.
Pes ediyor muyuz?
No.
Tamam. Sanırım Undyne'le ilgili vereceğimiz bir bilgi kaldı mı?
Engo. Kaldı aslında.
Birazcık söyleyebilir misin?
Tam söyledim. İşte undyne. Undyne çok salak birisi.
<laughs>
Size sadece bunu söyleyebilirim. Çünkü söyleyecek bir şeyimiz kalmadı ve bu undyne denen salak kendisini çok bir şey zannediyor.
Çok bir şey sakladım.
Umarım sizi güldürmüşüzdür. Gerçekten kendisini bir şey zannediyor.
Ben kendi içimde çok eğleniyorum. <laughs> Sorun bende mi? <laughs> Yorumlara yazın. Sorun bende mi acaba? <laughs> Bence sorun bende bu arada.
A, A yazarsınız.
Çözmeye başladım. Bence sorun bende. Ben gidiyorum.
A yazarsanız sorun ZN'de ya da B yazarsanız sorun şey oyunda diyeceksiniz. A, A, A.
Hayır. C yazarsınız sorun Ece'de.
Tamam. Döverim lan.
<laughs> A yazmayın.
C yazmayın arkadaşlar.
C yaz ama A yazmayın.
A A A.
İyi bir izleyici olun ve A yazmayın.
Döverim lan. Ya şaka değil. A A. I. Ya. Balgamımı yuttum.
<laughs>
Balgamımı hissetmiyorum.
Aferin sana. Midemde hissedemezsin zaten.
Ben asla pes etmeyeceğim. Biraz daha pes edeceksin. Gör şimdi sen.
Undyne, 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 undyne. Hepsini tüm okları atlatabilirsiniz ama sarı oklar birazcık şey diyor.
Ha, sorunlu.
Fake atıyor.
Böyle böyle böyle. Size ezberliyorum şu an. A.
Güzel. Undyne ölüyor. Hadi öl. Gerçekten.
Ama sonra tekrar canlanacak.
Evet, evet bu ama şey güçsüz.
Em ama. <laughs>
Ama güçsüz bir şekilde dolacak. Tamam. Aa, hayır.
Hayır, en kötüsü bu ya.
Evet, en kötüsü ve en sorunlu şey bu. Canımız hep gidiyor burada. Of, hayır. Hayır. Evet.
Canımız bayağı azaldı.
Ha ha.
Can almalıyız.
Bunu yaptığıma inanamıyorum ama can almak zorundayım.
Çok sinirlendi şu an.
Şu aptallığı kes diyor bize. Çok büyüdü. Evet, Undyne ölüyor.
Bayağı sinirlendi.
Hem de bir bayağı yani.
Çok hızlı atıyor o yüzden oklarını. Kurtulamayacağımızı düşünüyor.
Ama biz ne yapıyoruz? Ezber yöntemimizle botları atlatıyoruz. Ez.
Bu oklar bize az. Hadi undyne. Hadi undyne, hadi.
Hadi göster gücünü bize.
Haydi undyne, haydi undyne.
Undyne diye spor takımı mı var be? Yoksa ben mi bilmiyorum?
Ha yap. Yoksa yapalım. <laughs> Yoksa kıralım.
<laughs> Evet, en sıkıntılı yere yak.
Haydi undyne, haydi undyne.
Haydi undyne, haydi undyne şimdi. Haydi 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 haydi. Can almamız gerekiyor burada. Çünkü en sıkıntılı yere yine geldik. Undyne sözlüklerimizi inşallah duymamıştır. Yoksa yine eskisi gibi tam bir deliye, tam bir salağa dönüşmek için hazır bulunacak. Evet, evet.
Oo, bitti, öldük.
Aa! Ölmedik. Yes.
Hayır.
Hayır. Endişelenme, ben burada kaptırmam.
Ölürsek bu ilerlememizin sonu olur ve bu bir felaket olur.
Hayır, ölmek yok bu sefer. Hem sona yaklaşıyoruz. Can alacağım. Üzgünüm.
Bu sefer can almak çok akıllıcaydı.
Evet. Çünkü 40 canımız kal.
İlk defa akıllı bir şey yaptım. <laughs>
Ya. Zeynep'in söylediğine bakmayın arkadaşlar. Kendisi tam bir boş yapıyor.
Teşekkür ederim. Sen de çok dolu yapıyorsun, bilen mi?
Umarım sizi güldürmüşüzdür. Tek söyleyeceğim şey bu.
<laughs> Söyleyecek hiçbir şey kalmadı. <laughs>
Gördüğünüz gibi ölüyor.
Ya bayağı sinirlendi ama. Sinirlenmek ne kelime?
Evet.
Bayağı sinirlendi.
Hayır, şu an öfkeden ateş saçıyordur gerçek hayatta. Evet. Çünkü bunları bir oyunu yapanlar şu an bizimle oynuyor bu arada. Evet, gerçekten oyunu yapanlar bizimlerle oynuyor. Çat çatta yazıyor.
Kazanmadık.
Ne? A, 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 a.
Ben
Evet, ben çok güçlüyüm. Ahaha. Ay, ben o insan seni herkesin umudu ve dünyalı ben seni yeneceğim.
Hayır.
Sen hala dersini almadın mı?
Ah anne.
Bu hala dersini almamış.
Söylediğimiz gibi yeniden canlandı.
Şu an salak bir müzik çıkıyor.
Ama bakın yok olup duruyor.
Evet, gördüğünüz gibi bacağından siyah şeyler çıkmaya başladı.
Çok güçsüz. O yüzden çok güçsüz.
Şimdi ayakları gözükmüyor. Bedenine siyahlık gelmeye başladı. Hayır. Undyne sakin sakin sakin. Bak sakin bak. Aa, sakin olamazsın çünkü ben seni öldürdüm değil mi? Teşekkür.
Sakin olmak yaşayanlara göre bir şeydir. Şimdi
Benim bedenime ne oluyor diyor.
ölürsek çok fena.
Ölemeyiz. Kendi bedenlerimizi değiştirebiliriz diyor salak. Ha, çok beklersin ya. Ye. Ye. Ölme. Salak bu bu arada. Hala savaşıyor. Hadi al. Hadi al. Yiyorum iti. Al hadi. Al öldür. Yeter ki zırlama be. Hadi pes et. Sana son canımı da verdim. Hadi hadi öldür öldür. Al hadi hadi.
Hiçbir şey yapamıyor. Yok olduktan sonra hiçbir şey yapamıyor.
Görüşürüz. Görüşürüz undyne. Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Ece hiç yemesine rağmen asla başaramadı. Bundan sonraki videomuzda
Neydi onun adı?
ne yapalım?
Astria Dreamer yapalım.
Tamam.
Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Bye.